Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının fonksiyonlar denemelerini çözüyoruz. Deneme 7'ye geldik. Her deneme öncesi yaptığım uyarı yapayım. Doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Analizini yap. Vakit kaybetmeden Bismillah deyip birinci sorumuzla başlayalım. A kümesi veriyor. Pardon, A kümesi veriliyor. F de A'dan R'ye tanımlanmış bir fonksiyon ve mutlak değer x artı 1 olarak tanımlanıyor. Buna göre hangileri doğru? Sınırlı ihtimaller olduğu için bunları şekil üstüne göstermek daha kolaydır. F fonksiyonu tanımlanıyor A'dan B'ye. Eksi 1, eksi 2 unuttuk. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 yazılacak. Şimdi eksi 2 yazarsam mutlağı 2, 1 daha 3. 3 şurada olsun sallıyorum. Eksi 2 3'e gider. Peki onu da şöyle yapalım. Daha güzel olacak aslında. Çizimini burada şöyle yapsak daha iyi olur. Buna gidecek. Kesikli çizgi olmadığında da daha iyi görüneceğini görüyoruz. Peki güzel. Eksi 1 yazalım. Eksi 1'i mutlağı 1. 1 daha 2. 2 de burada olsun. Yani eksi 1 2'ye gidecek. Peki 0 verirsem 0 mutlağı 0 1 daha 1. 1 burada olsun. 0 yazdım mı 1'e gidecek. Peki 1 yazarsam 1'i mutlağı 1 1 daha 2. Yani 1 2'ye gidecek. 2 yazarsam 2'nin mutlağı 2 1 daha 3. 2 de 3'e gidecek. Sonuçlarını gördükten sonra yorumlama kısmına geçiyorum. Görüntü kümesi 3 elemanlı. Yani yazıldığında çıkan sonuçlar görüntü kümesine G dersek. Dikkat edin, B değer kümesidir. Görüntü kümesi ortaya çıkanlar. 1, 2, 3. Tamam mı? 3 elemanlıdır. Doğru. Alabileceği en küçük değer 1'dir fx fonksiyonunun. Alabileceği değer fonksiyonun y değerleridir. Y değerlerinin en küçüğü 1'dir. Bu da doğru. 1'e 1'dir diyor. Her eleman başka bir elemanla eşleşmeli. Hayır. Eksi 2 de 2 de aynı yere gitmiş. Eksi 1 de 1 de aynı yere gitmiş. 1'e 1'dir diyemiyorum. Hangileri doğru? 1 ve 2 doğru. 1 Bursa. 2. F fonksiyonu verilmiş. Buradan buraya tanımlı. Hemen yazalım. Görsellik kolaylaştırır işimizi her zaman. Şimdi 1, 2, 3. Bu da 1, 2, 3, 4, 5. 1 ve 3 aynı yere gidecek. Ama hangi yer bilmiyorum. Kaç tane sabit olmayan fonksiyon? Bir defa ilk durumumuzu şöyle yapalım. Renk alayım. 1 ve 3'ün ikisi de 1'e gitsin. Bu bir fonksiyonsa 2 boşta kalmayacak. Şu 4 taneden birine gidecek değil mi? Evet. Güzel. 4 durum var. 4 tane fonksiyon yazılabilir. Böyle olmazsa 1 ve 3 ikisi de 2'ye gitse değeri aynı çünkü burada görün bunu yani. Tamam. Yine 2 için 4 değer var. 1 ile 3 3'e giderse yine 4 değer var. 4'e giderse 4 değer, 5'e giderse yine 4 değer. Yani şartlara uyan 20 farklı fonksiyon. Çünkü sabit değil. Bir de onlara dikkat edeceksin. 20 fonksiyon yazılabilir. 2 Ceyhan.
Yakınlaş. Görebilirsen kolay. Nasıl kolay? B bölü A'yı istiyor. İçerinin B bölü A olması için bu kalsın. Bunlar gitsin gibi basit bir mantıkla da düşünüp kendine işi kolaylaştırabilirsin. X yerine 0 ver. 0 verirsem gitti gitti B bölü A. 0 verirsem bunlar da gitti 1. F eksi 1'i istiyor. Şimdi B bölü A'yı görmek kadar kolay değil her zaman. O zaman ben derim ki bu içerideki ifadeyi eksi 1 yapmaya yarayan değeri bulayım. İçler dışlardan ax artı b eşittir eksi bx eksi a. Bunu buraya bunu buraya atarsan ax artı bx eşittir eksi a eksi b. Dikkat et, x parantezini al. X a artı b'yi neyle çarparsam eksi 1 ile çarparsam onu verir. Yani içeri eksi 1 yazdığım zaman çıkıyor bu. O zaman bunu yazdım, eksi 1 çıktı. Eksi 1 yazarsam karesi 1 2 ile çarpı 2. Eksi 1'in önünde eksi var. Artı 1 artı 1. 4. Bak bunların toplamını istiyor. 4 artı 1'den 5 aranılan cevap haline geliyor. 3 Adana. Şimdi bunu bir defa sorunun en başında zihnine yaz. Hata yapmanı engelle. İki fonksiyonu işleme soktuğun zaman yazacağın x değerleri iki fonksiyonun tanım kümesinde de olmalı. Şimdi şöyle yapayım. Eksi sonsuz yazdım. Sonra küçük değer eksi 1. Sonra 3 sonsuz. Bak. F fonksiyonu eksi 1'den 3'e açık aralık. Buradan buraya geliyor. İçleri boş diyelim. Eksi 1 ile ki eksi 1 dahil içi dolu. Sonsuz aralığı. İkisini de sağlayan yer nere burası? Tanım kümesi neresi? Eksi 1 dikkat et. Burada da sağlandığı için eksi 1, 3 burada sağlıyor ama burada sağlamıyor. İkisini de sağlaması lazım. Yani iki fonksiyonun ortak tanım kümesini buldum. Tanım kümesi nedir? X yerine yazılabilecek değerler. Yani x değerleri eksi 1 ile 3 arasında. Şimdi geleyim işlemi yapabilirim. Burası fx eksi gx değil midir? Fx 2x eksi 1. Gx'in önüne eksi koy. Yani eksi 3 artı x. 3x eksi 4 bulacaksın. Bu fonksiyondur. Her tarafı 3 ile çarp. Her taraftan 4 çıkar. Benim alabileceği 3x eksi 4'ün yani şu fonksiyonun görüntü kümesidir. Ya başlıyorum. Eksi 7, eksi 6 nokta, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Dikkat et. 5 dahil değil 4. 7 değer burada var. 4 de burada 11. 0 unutma 12 tane olduğu görülüyor. 4 Edirne. 5. Matematik dersinde Hikmet öğretmen sınıf tahtasına aşağıda gösterilen f ve g fonksiyonlarını çizmiş. Buna göre Hikmet öğretmen öğrencilerine çizdiği bu fonksiyonlarla hangisinin doğruluğunu ispat eder? Şimdi şuna dikkat edelim. Bunu nasıl yazarız? G'nin içinde fa eşittir k. Fa ne demektir? F fonksiyonunda a yazdığımı çıkan sonuç yani D'dir. G, D, K'ya eşit mi? G fonksiyonu buradır. D yazdığımı K'yı veriyor mu? Veriyor. Bir doğru. Hangisi doğrudur diyor? Bir doğru bir olacak. 1'in olmadığı şıkları ben baştan eledim zaten.
F 1'e 1 ve örten, pardon, F 1'e 1 G örten ise fog 1'e 1'dir. F bir defa 1'e 1 midir? Hayır bak. Her fonksiyonun görüntüsü farklı olmalı. Aynı. Zaten bu ilk tanımdan gidiyor. F örten G 1'e 1 ise gof 1'e 1'dir diyor. Şimdi şuna bakalım. Gof'a bakalım. 1'e 1 mi? Şimdi gof. F'in içinde A yaz. Gof'un içinde ilk önce A yaz. Gof'un içinde B yaz. Gof'un içinde C yaz. F A. A yazdım mı ne götürüyor? D. G'de D'yi yaz. K. Bunun sonucu K. Peki güzel. Gof B. B'yi yazdım mı? E. G'de E'yi yaz. G fonksiyonunda E'yi yaz. Sonucu L. Güzel. C'yi yaz. Sonucu E. F'de yazdım ya. G'de E'yi yaz. L. 1'e 1 midir gof? Hayır. Her bir yazılan x değerinin sonucu farklı olmalı. Burada iki tanesininki aynı. Yani bu da yanlış görülüyor arkadaşlar. Hangisi doğru? Yalnız bir Adana. 6. Verilen tanıma dikkat edeceksin. Bunu karşıya attığını düşün. F eksi x eşittir fx. Biz ne demiştik? Bir fonksiyonda içeri bir sayı yazıyorsun. Sonra eksilisini yazıyorsun. Sonuçlar aynıysa bu fonksiyona ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz. F'in çift fonksiyon olduğu anlaşıldı. İçeri 5 yazmışım. Bir de eksi 5. Sonuçlar aynı. Aynı olması için bunun 1 olması lazım. 3a eksi 5. 3a eksi 5 1 ise 3a 6'dan a'nın 2 olduğu ortaya çıktı mı? Bak değerleri yazıyoruz. Yazdım 2. F9 eşittir 7 mi? Güzel. Bak şimdi. F çift fonksiyondu. 2 yazdım mı sonuç diyelim K. Eksi 2 yazdım mı da K. K eksi K'dan bu bunu götürüyor. F eksi 9 çift fonksiyon olduğu için 9 yazdığımda da sonuç aynı olur. Bura 7'ye tekabül eder. 6 Edirne. 7. Yanda bir cep telefonu uygulamasındaki taksi tarifesinin görseli verilmiştir. Peki taksi x kilometre yol gittiğinde yolcunun ödeyeceği ücret bir fonksiyon olarak tanımlanıyor. Buna göre fonksiyonun tersi. Şimdi f fonksiyonunu tanımlayalım. Bir defa açılış ücreti vereceğim 12. Nereye gidersem gideyim. Bir de x kilometre gideceğim. Her birine 1,25 kilometre, yani 125 bölü 100 demektir. 25'e bölü 5, 25 bölü 4. Kilometre fiyatı 5 bölü 4. X kilometre giderse de 5 bölü 4'e çarpılır. Şunu düzenlenmiş halinde yazayım. Daha güzel olur. 5x bölü 4 artı 12. Şimdi taktiğini vermiştik. Fx eşittir ax artı b formatında bir doğrusal fonksiyonsa tersi nasıl bulunuyordu? Aradaki işareti değiştir demiştik. Sonra baş kat x'in katsayısını sil, böyle olarak yaz demiştik. Burada da aradaki işareti değiştir. 5x bölü 4 eksi 12. X'in katsayısı nedir? 5 bölü 4. Hemen onu sil. Aşağıya yaz. Bu da f'in tersini verecek. İse demek daha doğrusu.
İkinciyi ters çevir çarp mantığını hızlıca uygulayalım. 4 bölü 5. Yani paranteze alalım. 4x eksi 48 bölü 5 f'in tersidir. 7 Ceyhan. Güzel, hızlı geçiyoruz sorulara. Dikkat edelim. Burada da bak bir şey öğrendiğin şeyin sorularda nasıl kullanıldığını göreceksin. Fx verilmiş. F x ise bu nedir? Şimdi yorum yapalım. F fonksiyonuyla f'in tersi diyelim k'ya girdi. Birbirini götürüp buradaki sonuç olurdu. Buradaki sonuç olmuş. Demek ki burası f'in eksi 1'i olabilir. Olabilir değil. Odur zaten. Bu bunu götürmüş. Demek ki şu f ile f'in tersi aynı. Bir fonksiyonun kendisiyle tersi aynı demek. Bu fonksiyonun. Tersiyle kendisi bile işleme girdiği zaman birim fonksiyonu verir. Bilgi olarak zihninde tut. Şimdi burada sazanlama atlayacak öğrenciler çok. Şimdi fx bu mu? Tersini bulurum. A eksi 6 deme sakın. Sabit sayı işareti eksiyle çarpılır, x'in önüne getirilir. A eksi 6'yı eksiyle çarp. 6 eksi a x'in önüne gelir. Artı 5 değişmez. X'in katsayısı burada değişmez. X'in yukarıdaki katsayısı buraya işaret değiştirerek gelir. X eksi 6. Bunlar birbirine eşit. Zaten yukarıdaki x'in katsayıları eşitliğinden bulacaksın bunu. A eşittir 6 eksi a 2 6'dan a'yı 3 buldum. Yerlerini de sağlayacak. Bak 3 yazdım, 3 yazdım. Eksi 3'ü sağladım. Güzel. A yerine 3 yazıp şöyle hemen geleyim. F fonksiyonunu bir tanımlayalım. Daha doğru net bir tanımını görelim. A yerine 3 yazarsan 3x artı 5 bölü x eksi 3. A yerine 3 yaz. Benden istediği f4'müş. Bunu da bulmak için 4'ü yazarım. 3 kere 4 12. 5 daha 17. 4 eksi 3 1. 17 bölü 1'den 17 aranılan cevap olur. 8 Bursa. Bak şimdi güzel soru, sevdim. 3 öğrencinin yazdığı fonksiyonlara ilişkin aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi bak. Şu ikili bir grup. Şu ikili bir grup. İkili de bir grup. F fonksiyonu, G fonksiyonu, H fonksiyonu verilmiş. F fonksiyonu, bunları yerine yazalım, görüneceğiz çünkü. Tanım kümesi 1, 2, 3. Görüntü kümesi 3. Demek ki sabit fonksiyon. Demek ki hepsi oraya gitmek zorunda. Bunu artık net görüyorum. Boşta eleman da kalamaz tanım kümesinde. Fonksiyon demiş çünkü. G fonksiyonunun tanım kümesi 1, 2, 3. Görüntü kümesi 1'e 3. H fonksiyonunun tanım kümesi 1, 2, 3. Görüntü kümesi 1, 2, 3. Bu bilgilerden yakalamam lazım. Adım adım inceleyeyim. F1. Zaten F1'de, F2'de, F3'te 3'tür değeri.
Bu nedir? G1 artı H1. Şimdi G ve H fonksiyonlarında sonucu 0 olan yok. Yani 1 yazarsam da 3 ne yazarsam iki fonksiyonun görüntü kümesinde 0 sonucu yok. O zaman bu toplamın ne olması lazım? Ya bu 1 ya bu 2 ya bu 2 ya bu 1. G1 2 olabilir mi? Bak G'nin fonksiyon G fonksiyonun görüntüsünde 2 yok. O zaman G'li bir şey G'li bir fonksiyon G fonksiyonunda bir şey yazdım sonucu 2 olamaz. O zaman 1 olacak. G1'in 1'e gittiğini gördün mü? Hemen bunu belirteyim. H1 de 2 o zaman. Güzel. G1 1, H1 2. Bunu bulduk. Bu aşağıya gelelim. F2 nedir? F2 onu da hemen yazalım. Zaten biliyoruz. F fonksiyonu sabit fonksiyondu. 2 yazdığımda 3'e geliyor. Bu nedir? G'nin içinde H2 değildir. Şimdi tersten mi yorum yapalım, düzden mi? Şöyle diyelim. G'nin içine ne yazarsan 3'e götürür. Ya 3 yazarsam ya 2 yazarsam 3'e götürmek zorunda. 3 verirsem, tamam mı? Diyelim 3 3'e götürdü. H2 3 oluyor. Olabilir mi? Olabilir baba. Bir ihtimaldir. Bir de diğerinin zaten olmayacağını biliyoruz. Yoksa soru çıkmaz, olabilirlik olur. Diyelim ki H2 G'nin içine ne yazarsın 3 veriyor? 2 yazarsan olsun. H2 eşittir 2 olabilir mi arkadaşlar? H'a bakıyorum. 2, 2 olamaz. Neden? Görüntü kümesi 3 tane elemanlı. Bu aynı anda iki yere de gidemeyeceğine göre olamaz. Demek ki H2 ancak 3 olabiliyor. H2 3. G1'de zaten burada 1 bulduk. 1 eksi 3'ten eksi 2 cevaptır. 9 Adana. Evet. Şimdi güzel bir çözüme geçelim. Doğrusal bir fonksiyon f doğrusal bir fonksiyonsa fx fonksiyonunu mx artı n diyebilirim. Şimdi şunu şöyle yazabilirim. F'in içinde f 1 bölü x değil midir? Şimdi 1 bölü x'i bulayım ki içeri yazmayı güzel yapalım. X yerine 1 bölü x yazarsam f1 bölü x nedir? M bölü x artı n. Şimdi f1 bölü x'i yani bunu f'in içinde x gördüğüm yere yazayım. X gördüğüm yere m bölü x artı n yazayım. Tamam. Bunu içeri dağıt m'yi. M kare bölü x artı mn. Dikkat et, m'yi dağıttım ya mn diye. Yanındaki n'yi de unutursam gider sorun. Bu ne eşitmiş? Buna. Bunu da parçalarsam 25 bölü x eksi 6x bölü x'tir. Bunlar da gider. 25 bölü x eksi 6 oluyor. Peki x'in katsayısı burada m kare. Daha doğrusu 1 bölü x'in katsayısı m kare. Burada da 25. Yani m ya eksi 5 çıkar ya artı 5. Bu kalsın. Bu sabit de yani mn artı n de eksi 6. M ve n birbirine bağlıdır. M'yi eksi 5 kabul edersem eksi 5 n'den 1 n'de eksi 4n, bir hata yapmayalım diye dikkat etmeye çalışıyorum. M yerine eksi 5 yazarsam eksi 4n eksi 6 n buradan 3 bölü 2 gelir. Tamam.
Bak fonksiyonun iki tane değeri var. Fx m'yi eksi 5 kabul edersem eksi 5x artı 3 bölü 2. Tamam. M kare bölü x, m n artı n eksi 5 eksi 4 n eksi 6 n 3 bölü 2. M'yi 5 kabul edersem yani fx'in x'in katsayısı 5 kabul edersem m'yi 5x. Burada da yine dikkat et. Buranın eksi 6 olmasını sağlamak zorunda. 5 yazarsam 6n artı 6 eşittir eksi 6. N buradan eksi 1 gelebilir. Yani sabit. Eksi 1 olabilir. En küçük değeri için f eksi 1'in en küçük değeri için ikisine de yazalım. Eksi 1'i buraya yazarsam artı 5 artı 3 bölü 2 13 bölü 2. Eksi 1'i buraya yazarsam eksi 6 olur. F eksi 1'in en küçük değeri gelir. 10 Denizli. Güzel bak. Öteleme sorusu güzel oldu bu defa. Şöyle yapalım. Fx fonksiyonunun grafiği koordinat eksenleri silindiğinde aşağıdaki gibi olmuştur. Grafik birim kareli zemindedir diyor. Buna göre hangisinin grafiği, aşağıdakilerden hangisinin grafiği mavi dikdörtgenin içinde birim kareli zeminde değildir? Bir defa şunu hatırlatmıştık. Y eşittir fx. İçeride oynama varsa x eksi artı eksi varsa ekleme çıkarma varsa x ekseni üzerinde oynama vardır. Dışarıda varsa ne olur? Y ekseni üzerinde yukarı aşağı vardır. Bunu söylemiştik. Şimdi bakalım. Dışarıda 1. Yani bunu bir birim yukarı götürüyorsun artık. Bir birim. Yani bir noktayı seç, ona göre yorumlayabilirsin. Buraya grafiğin içinde kalıyor. Artı 1, bir birim sola götürmek demektir. Böyle olur. Yine grafiğin içinde. Şimdi buna dikkat edeceksin. Eksi 1 ne demektir? Bir birim sağa götür. Göbekte oynama var. Dışarıda 2 birim, 2 birim aşağı götür. Buraya yine grafiğin içinde. Şimdi bu ikisi zaten DV öğrenciyi zorlayacak. Bir mantıkla yapalım. Fx fonksiyonu. Bir de f2x fonksiyonunda yorum yapalım. Şimdi diyelim ki f2 eşittir 2. Değil mi? Evet. <coughs> F2 2. Bu nedir? Fx'teki grafiği. F2x'te x yerine 1 yazdığı zaman 2 gelecek artık. Demek ki daralıyor. Değil mi baba? Güzel. O zaman ne olacak? Bak. Buradayken nokta buraya geliyor. Ama 1 yazarken daralıyor. Yani şöyle düşün. Şöyle biraz daha daraldığını düşün. Ama işte burada ne oluyor? Yani bu içeride kalır. Yani kollar daralır. Kolların daralması benim için sıkıntı değil de aynı görüntüyü x'i küçülterek yapabilirim de. 2fx olunca ne oluyor? Şöyle diyelim.
F1, F2, 2 mantığıyla kuralım. Hadi öyle bir mantık yapalım. F2 2'ye geliyor. Ama bu fonksiyonda 2 yazarsan F2 2 idi, 2 katı 4. Yukarı çıkıyor. Çok yukarı çıkıyor. Önceki sonucun 2 katı kadar yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığında da bu tablonun birim kareli zeminde dikdörtgenin dışına taşıyor. 11 Denizli. Olabilirlik üzerinden gittiği için formül mormül denklem oluşturmayla uğraşma. Zihnini buralara odakla, soru tarzıdır bu. Bunun sonucu sıfırmış. Hangisi olabilir? Aşağıdakilerde eksi 3. Eksi 3 yazalım. Eksi 3 yazarsam 6. F eksi 3. Eksi 3 yazarsam sonuç pozitif. 6 yazarsam sonuç pozitif. İki pozitifin toplamından 0 sonucu çıkmaz arkadaşım. Güzel. Karışık git istersen. 3 ya da 0 yazalım. 0 yazdım. Burada 0, burada 0 oluyor. F0 pozitifti. F0 pozitif, 2 pozitifin toplamı yine bir sıfırı getiremez olamaz. 3 diyelim. 3 yazalım burada her yere. Yani ne olacak? F3 artı F eksi 6. F3 nerede? X yerine 3 yazdım mı? Negatif. Eksi 6 yazdım mı? Bak yine negatif. 2 negatif toplamı da 0 olamaz. Allah, hepsi gitti. Şimdi x yerine 6 yazalım. 6 yazarsam F6 artı F eksi 12. F6. 6 yazdım mı pozitif değer. Eksi 12 yazdım mı negatif. Bak bu olabilir. Zaten net 0 demiyor. Hangisi olabilir? Pozitif bir ifade yine negatifin toplamı 0 olabilir. Artı 2 eksi gibi. 12'de Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.